Türkiye CrossFit camiasının buluşma noktası Wodist'e hoş geldiniz. Ben Tuna.
Ben Barış.
Bugün Erkan Raşitoğlu ve Burak Yıldız yanımızda misafirlerimiz. Bilgi küplerimiz, arkadaşlarımız. Barış, bugün neden bahsediyoruz? Bugün konumuz ne?
Tuna, bugün biraz Games'den bahsedeceğiz.
Evet, sezon başlıyor.
Bu ya da başladı ya da başlamak üzere. Tabii yayın tarihine göre <laughs> bunlardan herhangi birisi olmuş olabilir. Bizim bugün aslında birazcık Games'in özelliklerinden, aşamalarından ve tarihçesinden biraz bahsedeceğiz. Ne zaman başladı?
Evet.
Burak, aslında sen açılış yap istersen, sonrasında sohbet şeklinde devam edelim kardeşim.
Tamam. Yani CrossFit Games'in çıkış amacı öncelikle fitness seviyesini test etmek. Yani dünyadaki fitness veya CrossFit'le uğraşan atletleri yarıştırarak en fit kişiyi bulmak. Asıl temel çıkış noktası burası.
Hı hı.
Burada yani CrossFit'in sayfasına baktığınız zaman özellikle belirttiği bir şey var. Diyor ki CrossFit Games diyor bir workout, bir antrenman değil, bir yarışmadır diyor. Yani atletlerin yarıştığı ve fitness seviyesinin test edildiği bir yarışmadır diyor.
Evet.
Bunu özellikle vurguluyor.
Evet. Hem birbirleriyle hem kendisinin her sene nasıl ilerlediğini gördüğü bir yarışma.
Aynen öyle. Bunun yanında diyor ki biz diyor buradaki diyor yarışmadaki hareketleri CrossFit'in temeli olan fonksiyonel hareketlerden seçiyoruz. Çünkü fonksiyonel hareketlerin hani hatırlarsanız ilk bölümlerde tanımını yapmıştık. Demiştik ki temelde large loads, long distance, quickly diye bir tanımı vardı. Yani quick quick <laughs> yüksek ağırlıkları bir yerden bir yere götürmek ve temelde bütün aynen hızlı bir şekilde götürmek.
Quick quick. Hızlı bir şekilde götürelim.
Bütün yarışlarda bu hareketler kullanıyor. Erkan belki biraz tarihçesinden bahseder. Ondan sonra devam ederiz.
Evet, nerede başlamış, neler olmuş, nasıl gelmiş
Evet.
Ya ilk aslında 2007'de başlıyor.
bugünlere?
O zamanki şimdiki gibi aslında çok atletten bahsetmiyoruz. Çok az sayıda bir avuç sporcu aslında kurucusu Dave Castro ve Greg Glassman'ın çiftliğinde
Bir avuç sporcu yani. Glassman. <laughs> Hakikaten çiftlikte yarışma yapıyor adamlar.
bir yarışma yapıyorlar ve o zamanki gibi şimdiki bölmeler filan işte bölümler yok. 2007'de aslında ilk bu ilk bölümde bahsettiğimiz Hopper metodolojisi de o zamandan çıkıyor. Çiftlikteki bu herhalde karma makinesi miydi onun çevirisi?
İşte benzeri bir şey.
Ya basitçe tombala çekip antrenman belirliyorlar.
Aynen. Tombala çekip basit bir antrenman. Hatta ilk antrenman da 2000 metre kürek sonrasında da işte 7 tur 25 tane pull-up ve 7 tane push jerk'ten oluşuyor böyle bir antrenmanla enteresan bir şekilde dünyanın en fit kadını ve adamını seçiyorlar.
Hı hı.
2008'de de keza aynı şekilde oluyor. Sonra tabii sayı ve ilgi arttıkça 2009-2010'da
Stadyuma doğru <laughs> çiftlikten o tarafa geçiş.
Olayın içine biraz yani regionals ve sectionals giriyor aslında. Asıl hikaye şimdiki şeklini alması da aslında 2011. 2011'de Reebok CrossFit'e sponsor oluyor. Haliyle büyük bir dönüşüm orada.
Evet, büyük dönüşüm orada geliyor zaten galiba.
Oradaki patlama orada gerçekleşiyor. Tabii sponsor işte medya desteği vesaire reklamlarla hani sayı da ilgi de artınca önce bir şimdiki yapıdaki Open, sonrasında Regional, sonrasında Games 2011, 12, 13, 14, 15, 16 diye gidiyor.
Evet.
Hatta 11, 12, 13, 14'te bazı yarışmayı domine etmiş, bazı bizi de CrossFit'i sevdiren, tanıştıran atletler de mevcut.
Ayılar.
Kim acaba?
Ayılar var. <laughs> Evet
<laughs>
4 sene üst üste şampiyon olduk falan gibi olmuş.
tabii. Rich Froning tabii o yılların domine eden atleti. Aslında bizim için baktığın zaman tabii bizim hani CrossFit tarihimiz Türkiye'de ve şeyde 4 yıl olduğu için ya bizim açımızdan 4 yıl olduğu için en azından biz tabii Rich Froning ve Annie Thorisdottir'la büyüdük. Annie de aynı dönemde 2 birincilik, bir ikincilik, bir sene yarışamadı, sakattı.
Sakatlanmıştı galiba.
Yani hep kürsüde olan bir ablamızdı.
Evet.
Biz aslında birazcık onlarla oha bunun adamlar ne yapıyor diye başlamıştık. Sonra son yılda Ben Smith ve Katrin Davidsdottir individual'larda birinci oldular.
Evet.
Peki şeyden hani sonuçta finallerden bahsediyoruz. Yarışmalar, kürsüler falan filan ama oraya gelmek aslında yüz binlerce belki de atlet içerisinde epitopu 40 tane adamın yarıştığı bir final sürecinden bahsediyoruz. Burak, nasıl gidiyoruz oralara? Neler oluyor?
Yani genel olarak 3 aşamadan oluşuyor Games, CrossFit Games. Önce internet üzerinden kayıt yapılan Open Games diye başlıyor. Burada Open dediğimiz tamamen online olarak, evet, herkese açık, online olarak register olduğunuz ve 25 Şubat'ta başlayan 5 haftalık 5 tane antrenmanın yayınlandığı ve o antrenmanların sonundaki skorlarınıza göre sıralandığınız bir aşama diyeyim.
Herkese açık değil mi? Hı hı.
Bu yıl itibariyle şu an kayıtlar açıldı. Dediğin gibi 25 Şubat'ta ilk şey yayınlanıyor.
Evet. 25 Şubat'ta. Evet. Her perşembe Amerika saatiyle 5, Türkiye saatiyle sanırım gece 3 oluyor. Yani cuma sabahına bağlayan 3'te antrenman açıklanıyor ve onu izleyen pazartesi de yine gece 3'e kadar skorunuzu submit etmeniz
Evet.
Submit ediyoruz.
gerekiyor.
Hı.
Yani sistem şu. Her hafta bir antrenman yayınlanacak.
Evet.
Web sitesine siz bunun skorunu gireceksiniz yapıp.
Gireceksiniz. Aynen öyle.
Tabii bir de videoda kaydedin ve bunu da linkini gönderin diye de bir şey istiyorlar galiba, değil mi?
Videoda yani
Öyle bir şey vardı.
evet. Onun sonucunda sıralanıyorsunuz.
Bu 5 antrenmanın sonunda dünyada tüm kaydolmuş yarışmacıların hepsi, ki herkese açık, sıraya giriyor.
5 antrenmanın sonundaki skorlar. Hı. Evet.
İşte şu anda herhalde 100 binin üzerinde değil mi kayıt yapan insan sayısı? Geçen seneki sayıyı tam
Tam.
Yani tabii rakam çok vardır o civarda, aynen.
hatırlamıyorum ama 170 bin gibi bir rakam hatırlıyorum. Öyle kabaca bir şey aklımda kalmış. Bayağı bir insan sıraya girip kendi derecesini görüyor.
Dediğin gibi Tuna, herkese açık, open, yani 14 yaşından büyük herkes kaydolabiliyor ve 4 tane kategori var.
Hı hı.
Teenagers, Individuals, Scaled var ama galiba o gidemiyor finale. Masters, evet.
Finalde skate yarışmıyor. Evet.
Ve Masters var.
Masters yarışıyor. Aynen öyle.
Bir de takım var tabii de.
Bir de
Bir de
Ha bir de team var.
takımlar var.
Pardon.
takım yarışı var galiba, evet.
Bir de takım var. Bunun sonunda qualify olan işte atletler regional'a gidiyor.
Regional dediğimiz nedir? Biraz oradan devam edelim isterseniz. Yani Open'ı bitirdik.
Hı.
Buradan dereceye girmiş kişiler bölge yarışları denen yarışlara gidiyor.
Evet.
Orada neler oluyor?
Yani 8 tane bölge var aslında. 6'sı Amerika'dan, birisi yanlış bilmiyorsam Afrika ve Avrupa olması lazım.
Hı hı.
Diğeri de Avustralya ve Latin olması lazım.
Asya ve Latin Amerika. Hı hı.
O bölgelerde yani benzer yarış aslında o bölgelerin en iyi, bu bölgeler içerisinde en iyi 40 kadın ve 40 erkek o bölgelere gidiyor ve o bölgelerden de en iyi 5 erkek ve 5 kadın, toplamda 8 bölgeden demin Barış'ın bahsettiği gibi 40 en iyi kadın, erkek, işte takım ve masterlar şeklinde Games'e gidiyorlar.
Hı hı. Games dediğimizde bunun finalleri.
Evet.
Artık final yarışmaları.
Belki şey de söylemek lazım. Hani regional'da hani nasıl Open'da dedik ya 5 hafta sürüyor.
Hı hı.
5 antrenman. Regional ise 3 hafta. 3 günlük heat'lerden oluşuyor. Yani 3 günlük yarışlardan oluşuyor. 3 hafta sürüyor. Bunun tüm dünya çapında, evet.
Yani tüm dünya çapında 3 hafta ama aslında bir yarış bir regional'a gidenler 3 gün içerisinde yarışıp bitiriyor.
Evet, 3 gün. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tüm dünyadaki regional'ların tamamı 3 hafta içerisinde
Aynen
Ya burada
bitiriliyor.
öyle.
şeyden bahsetmek lazım aslında. Biraz önce onu söyledik de birazcık bu sene şeyi değiştirmişler galiba. Değiştirdiler daha doğrusu bu Games'in modelini. İşte Amerika ve Kanada'ya ayırmışlar. 20 erkek, 20 kadın, 15 takım oradan çıkıyor. Avrupa'yı ve Avustralya'ya ayırmışlar. 30 tane kadın, 30 tane erkek ve 20 takım Avrupa ve Avustralya'dan ayrı ayrı çıkıyorlar.
Evet.
Latin Amerika, Asya ve Afrika'dan da 10'ar tane atlet hem kadın hem erkek hem de takım olarak çıkıyorlar ve buralarda yarışan atletler de dediğiniz gibi 5'er tane en top atletler.
10'ar tane. Takım. Evet.
<laughs> Top atletler oraya gidiyor.
Bunu ben bir yerden hatırlıyorum ama.
Bir tanıdık geldi bu.
Acaba nerede? <laughs>
<laughs> Finallerde yarışıyorlar.
Evet.
Finaller nasıl peki? Ne kadar sürüyor, ne oluyor?
Ne oluyor bu finaller ne peki şimdi? Nerede yapılıyor? Nasıl geçiyor?
Finaller California Carson'da StubHub Center'da yapılıyor.
Hı hı.
Doğru söylüyorum. Burada da işte yaklaşık bir hafta sürüyor. Yanlış hatırlamıyorsam 19 ile 24 Temmuz arasında Evet, bu sene öyle.
Bu sene 19-24 arasındaymış, evet.
Ve Erkan dediği gibi 40 işte erkek, 40 kadın, 200 master ve 40 kaç takım vardı?
Erkek, 40 kadın.
40 takım, özür dilerim.
40 takım aynen. 40'ar tane ve 200 master yarışıyorlar.
40 takım, evet, ve 200 tane master yarışıyorlar. Ve işte çarşambadan pazara kadardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Çarşamba bir ilk WOD oluyor. Yani gene geçen senelerdeki şey, çarşamba ilk WOD, perşembe resti veriyorlar.
Aynen öyle. Pazar günü de finaller oluyor zaten.
Cuma, cumartesi, pazar. Geçen sene toplam 13 tane event aslında. 13 tane farklı WOD yapmıştı bu arkadaşlar.
Evet.
13 tane WOD'un sonucunda Fittest on Earth Ve en
Evet. Pazar günü zaten.
Dünyanın en fit
fit takım şey yapıyor.
Evet.
adamını belirlemeye çalışıyorlar.
Tabi burada en yani nasıl diyeyim, en güzel ve işin en cazibeli kısmı CrossFit'in en temel özelliği, yani atletler hiçbir antrenmanı bilmiyorlar. Ay, özür dilerim. Hiçbir yarışmada ne çıkacak onu bilmiyorlar. Dolayısıyla bilinmeyene hazırlanmak durumundalar bütün sene boyunca. Yani zaten Greg Glassman'ın dikkat çektiği şey bu. Yani diyor ki bilmediğiniz şeye hazırlanamazsınız.
Doğru.
Dolayısıyla burada birinci olduğunuz zaman gerçekten fitsiniz. Yani gerçekten seçilmişsinizdir diyor.
Evet.
Hatta şeyde finallerde de, şimdi finallerdeki, yani daha doğrusu Open'larda da sen WOD bekliyorsun. Acaba 16.1, 16.2 ne olacak diye şimdiden herkes karıncalanmaya başladı.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu arada ne kadar kalmış? Hemen söyleyeyim. Önümde açık olduğu için havamı da basarım. 7 gün 5 saat 18 dakika 40 saniye kaldı şu an itibariyle ilk 16.1'in açıklanmasına. Regional'da da ne olacağı belli değil.
Tabii.
Öğreniyorsunuz önceden, tamam. Ama finallerde şöyle sürprizler de yapabiliyor bizim abilerimiz. Antrenmana çıkacak adam 10 dakika sonra mesela atıyorum 12. event'e çıkacak ve bilmiyor. Alıyor Dave Baba mikrofonu eline. Havasını basıyor orada.
Orada söylüyor çak şey yaparak.
Evet. Event 12 is diye başlıyor atıyorum. Bilmem ne bilmem ne. Adam hakikaten 5 dakika antrenmanı başlamadan kaç dakika önce? O zaman onun bile bir dakikası var.
Evet.
Hazırlanması için 2-3 dakika veriyorlar galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. O anda öğreniyor ve 2-3 dakika içinde stratejisini belirlemesi lazım. Ne yapacağım, ne edeceğim diye.
Evet.
Ya bu seviyede sürprizler oluyor. Bu seviyede adam hazır olmanı bekliyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Ve çok saçma sapan hareketler de koyabiliyor. Mesela geçen sene işte neydi? Pad to the Metal diye bir antrenman vardı. Mesela o şeyler, Pedal to the Metal.
Pedal to the metal. Hı hı.
Duvara şeylerle tırmandıkları.
Evet.
Pegboard vardı değil mi? Yeni çıkmıştı.
Kegboard diyorlar.
Pegboard.
Pegboard mu?
Pegboard.
Kegboard gibi. Ya öyle bir şeydi işte.
Hı hı.
Kimsenin hiç beklemediği, aklına gelmeyecek bir
Yeni bir şey.
Aynen öyle.
hareketti. Böyle sürpriz hareketlere de bayılıyorlar tabii. Burada temel hedef aslında CrossFit'in altındaki, metodolojisinin altında yatan her şey hazır olacaksın arkadaş diyor.
General Physical Preparedness.
Evet. Aynen öyle. Şey de belki bundan da bahsetmek lazım.
Genel fiziksel hazırlık.
Hani Greg Glassman'ın bir lafıydı yanlış hatırlamıyorsam. Diyor ki yani her yıl atletler de gelişiyor, evolve ediyorlar. Ve dolayısıyla en son yarışmayı kazanan atlet aslında en fit olandır gibi bir açıklaması vardı.
Evet. Ya 2016'daki Fittest on Earth ile 2007'deki
Tabii.
Evet.
Fittest on Earth'ün aynı olduğunu söyleyemeyiz diyor. Öyle bir açıklaması var.
Aynen.
Tabii o an itibariyle sen eğer en fitsen en fitsindir, bitti diyor adam kendisi için.
Yani aynen öyle yani.
Ya şeyde peki bu yıl bizi ilgilendiren kısmı biz Türkler olarak Afrika Region'ından
Evet.
Hı hı.
aslında yarışıyor olacağız.
Hı.
Evet.
Orada da Avrupalılarla beraber galiba yarışıyor olacağız.
Meridian Regional'da olacak hatta.
Meridian Regional'da İspanya'da olacak.
İspanya Madrid'de.
İspanya Madrid'de olacak. Biz de bu arada arkadaşlar ekip olarak orada olacağız. Tabii yayın yasağı var bildiğim kadarıyla. İçeride mekanın içinde çekim yapamayacağız ama dışarıda en azından keyifli bir süreç geçirmeyi planlıyoruz.
Evet. Madrid biletlerimizi aldık.
Biletler alındığı için rahat rahat söyleyebiliyorum.
<laughs> Hep beraber aldık.
Aynen öyle. Ben de hanımdan izni de kopardım. Geliyorum yani. Ya Regional demişken aslında Erkan sen 2015 Regional'da hakemdin.
Evet.
Belki oradaki havayı biraz anlatabilir misin bize? Neler oldu, neler yaşadın orada? Nasıl bir atmosfer vardı?
Ya şimdi buradan Amerika'yı izlediğiniz zaman hani bize çok profesyonel geliyor ama gördüğünüz, yani en azından benim gördüğüm tamamen gönüllülük esasına dayanan bir organizasyon. Yani orada gördüğünüz hani yarışmacılar dışında her şey aslında, mesela kıyafetler aslında Reebok sponsorluğunda, ekipmanlar Rogue'un sponsorluğunda.
Evet.
Bütün o dekoru gördüğünüz her şeyi, bütün işte pull-up barları dahil oradaki benim gibi mesela hakem olarak, gönüllü olarak katılan işte staff denen gönüllü insanlar var. Dünyanın dört bir tarafından gelmiş.
Hı hı.
Onlar kuruyorlar. Onlar kaldırıyorlar.
Evet.
Yani enteresan bir şekilde hatta bu sırada orada hakemlik yapan diğer mesela level 1 stafflar da gönüllü olarak bu işe katılıyor. Hatta işte Dave Castro'yu görüyorsunuz, paspas taşıyor falan, enteresan bir şekilde. Yani dışarıdan baktığınız zaman aslında son derece profesyonel gibi bir şey görünüyor ama tamamen gönüllülük esasına dayanıyor. Hani bu anlamda da insanların aslında o işe ne kadar gönül verdiğini orada bir anlamda test edebiliyorsunuz enteresan bir şekilde.
Ya 3 günlük bir maraton gibi geçiyor.
Evet.
Hani hepimiz bu İstanbul Throwdown'da hakemdik. Hani local bir eventti.
Evet.
Ne kadar yorulmuştuk yani.
Tabii tabii sonra.
Yani böyle deli gibi yorulmuştuk.
Sabah saat 7'de gidiyorsun.
Pazartesi, aynen pazartesi günü bacaklarım ağrıyordu işe gittiğimde ki düşünemiyorum Regionals'taki olayı ya.
Tabii.
Yani Perşembe akşamından ilk akşam 5'te başlıyor aslında bir hakem briefingiyle. Ondan sonra Cuma sabahı 4.30'da başlıyorsunuz. Sürekli olarak bir hakem briefingi, sonrasında bir atlet briefingi. Bütün her şeyi, bütün akışı tekrar tekrar prova aldırıyorlar. Klasik Amerikan profesyonelliği.
Hata yapmak çok riskli çünkü yani. Adam kariyeri orada sporcunun.
Aynen. Sabah takım antrenmanlarında hakemlik yapıyorsunuz. Öğleden sonra bireyseller oluyor. Onlar bitiyor. Sonra tekrar atlet briefingi başlıyor. Atletlere bütün hareketleri ve akışın nasıl olacağı anlatılıyor. Onlar gidiyor. Sonra hakemlere bir daha anlatılıyor. Sabah bir daha anlatılıyor filan.
Evet.
Sonra bir daha bir hakemlik yapıyorsunuz. Sonra bittiğinde hani gönüllü oldum ama bir daha olur muyum acaba <laughs> falan diye böyle kendi kendini sorguluyor insan yani. Enteresan bir durum var.
Ama çok güzel bir tecrübe yani.
Tabii ki. Enteresan.
Ondan sonra hakemlik dünyasını bir sorguluyorsun değil mi? Ya burada ne yapıyoruz biz falan diye.
<laughs> Enteresan bir şekilde. Tabii bir de orada bir de stres var. Yani o adama işte no rep verirken hani belki vereceğim bir tane no rep'le o adamın games kariyerini etkileme durumun var.
Aynen. Yani çok kritik oradaki görev.
Versem mi vermesem mi ne yapsam gibi böyle kafandan bin tane de soru geçiyor o anda.
Aynen öyle.
Enteresan bir durum.
Bu sene Bizim tabii geçen seneki Regionals atletlerimiz Utku ve Ateş tabii ki bu sene yine en kuvvetli ihtimal oralarda görmek istediğimiz atletler. Onun dışında da İnşallah onu diyecektim ben de.
İnşallah daha da fazlası katılabilir.
Umarım onları da bu sene başka atletler de, çünkü biz tabii birçok box'ı takip ediyoruz. Orada paylaşılan fotoğraflardan işte yeni yetişen bir sürü genç arkadaşlar da var. Bu sene ve önümüzdeki senelerde daha fazla atletle umarım katılma fırsatımız olur. Şeyle aslında tabii ekleyeceğiniz bir şey yoksa şu şeyle de kapatmakta fayda var. Sürede çok uzamasın.
Hı hı.
Sıkıcı olmayalım. Regionals ve özellikle finaller Amerika'da ESPN'de canlı yayınlanıyor ama Türkiye'den de bunu izleyebiliyoruz. Hatta biz geçen sene beraber, sen yoktun Burak ama Wodist ekibinin neredeyse yarısı bizim evde çok keyifli bir dönem geçirmiştik.
Ben
Oturup beraber finallerin bir kısmını izlemiştik.
Evet.
YouTube üzerinden ya da games.crossfit.com üzerinden canlı yayınlanıyor. Aynı zamanda geçen sene Regionals da yanlış hatırlamıyorsam
Evet.
Evet.
belirli regionları canlı yayınlanır. Her region değildi belki ama belirli regionları canlı yayınlanırlar diye hatırlıyorum.
Doğru.
Tavsiye ederiz. Yani çok keyifli gerçekten. Yani enteresan şeyler izliyorsunuz. Yaptığınız sporu sorguluyorsunuz. Doğru yapan adamları görüyorsunuz. Güzel bir tecrübe.
Evet.
Güzel. İzlemesi bile çok keyifli.
Ya
Bakalım orada olmak nasıl olacak tabii, o ayrı bir canlı izlemek.
Utku'yla Ateş'i televizyondan, yani o internetten bile izlemek çok heyecanlıydı yani.
Formaları geçirip öyle bu sefer gidelim bence abi.
Adamların <laughs> aynen <laughs> formalarla gidelim.
Ya da Utku Ateş şeyi yaptırırız.
Aynen.
<laughs> Maskelerle gideriz biz. Peki var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Vallahi olur.
Aklınıza takılan ya da hani bu konuyla ilgili zaten arkadaşların ekstra soruları olursa zaten internet sitesinde vesaire birçok yerde çok detaylı bir şekilde her şey paylaşılmış durumda.
Bak.
Biz de burada zaten onları aktarıyoruz.
Evet.
Ama bulamadıkları bir şey var ya da bununla, bu yayınla ilgili bir sorular olursa yine bize e-mail adresimizden neydi?
Evet. wodisttr@gmail.com adresinden yazabilirler. Sosyal medyada mesaj bırakabilirler. Facebook'ta, YouTube'da, her tarafta varız. iTunes'da varız. Bizi sevin, yorum yapın, like atın. <laughs> Bu mesajları da verelim yani.
Takibe takip.
Savaş istedi. Instagram'a, Snapchat'e bile girdik.
Snapchat'e girdik ya. Evet. Snapchat'e de yazın da takip edelim. Şunları falan Snapchat'te yayınlasanıza. Şu an arkadaşımız yok ama olsun, yayınla sen.
Bilmem.
Zaten ne zaman hemen siliniyormuş. Onda ne biçim bir mantığı var lan? Savaş, sen bizi o nereye niye soktun abi? Şu an çeksem yarın yok ortada yani. Biz bu adamı Wodist ekibine aldık da ben şu an sorguladım mesela. Seni çok seviyoruz kardeşim. Eline sağlık. Hoş geldin aramıza.
Teşekkür ediyoruz Savaş.
Bu arada Savaş'ta bizim aslında resmi ilk yayınımız herhalde. Bu mu oldu?
Evet.
Evet, Savaş'ın
Hı hı.
Aramıza hoş geldin Savaş.
desteğiyle.
Deyip kapatalım.
Kapatabiliriz bence.
Peki, bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Some of those that work forces.